İznik Sarıağıl köyünde bulunan evimizin akşam üzeri görüntüsü. Burası evimizin yolu. Buradan böyle geliyoruz. Her zamanki gibi Pamuk gene yanımızda bizi karşılıyor. Sisli ve hafiften yağmurlu bir akşam üzeri. Evet, gördüğünüz gibi Karadeniz arıtmayacak görüntüler. Evet arkadaşlar, İznik Sarıağıl köyünün en çalışkan adamlarından bir tanesi Ahmet Kocaman.
En garibanı.
Kendisi Yalova'da fabrikada çalışır.
En garibanı.
Köyün en garibanlarındanım diyor. Yazın Sabaha karşı saat 3'te uyanıp balığa gider.
Evet.
Balıklarını yakaladıktan sonra onları lokantalara pazarlamasını yapar. Ondan sonra 8'de fabrikaya işe gider. Hafta sonları cumartesi pazar günleri Sarıağıl köyüne gelir. Çiftçiliğe devam. Buradan domatesli biberi toplayıp Yalova'ya gider hazır.
Mesela yani.
Ahmet Bey, Köy hakkında düşünceleriniz nedir?
Mesela yani. Efendim? Oksijeni bol, parası çok olan için 10 numara bir yer, yaşanacak bir yer. Parası olmayan için ideal bir yer değil.
Çok güzel söylediniz.
Harika bir yer.
Çok güzel özetlediniz. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Benim gibi garibanlar böyle.
Annesinin kışlık odunlarını hazırlıyor. Birazdan o da Yalova'ya çıkmak için yola çıkacak inşallah. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim, sağ olun.
Evet, gördüğünüz gibi köye kadar yollar yeni yapıldı ama bu yollar biraz bozuk olmasına rağmen yine de parke taş olduğu için fazla çamur olmuyor. İdare ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Buradan böyle geliyoruz. Evimize doğru yavaş yavaş buradan sağa dönüş yapacağız. Köyde şu anda pek yaşlı nüfus olmadı. Yaşlı nüfus çok olduğu için genç nüfus az. Onun için köyde bayağı kaderine terk edilmiş evler var. Böyle gördüğünüz gibi. Yıllarca içlerinde insanlar barınmış fakat bilmiyorum, çağa ayak uydurmak için herhalde gençler veyahut da iş bulmak için şehirlerde çalışmak için gitmişler. Böyle gördüğünüz gibi bayağı terk edilmiş evler var. Evet, şimdi kendi evimizin yoluna doğru dönüyoruz.
Evet, burası da bizim arabayla eve çıktığımız yol. Gördüğünüz gibi. Toprak yol idare ettiriyor. Şimdiye kadar her geldiğimizde rahatlıkla arabayla çıktık. Bozuk olmasına rağmen idare ettiriyor. Dedim ya, köy yeri. Burada dinlenmek yok. Orada çalışacağım dersen devamlı bir şeyler bulursun yani. Evet, pamuğumuz yine yanımızda. Arkadaşı da gelmiş. Onun yanına gidiyor. Evet. Bu da evimizin bu taraftan görünüşü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha, bugün misafirlerimiz var. Bugün misafirlerimiz var Yalova'dan. Onlar da ziyaretimize geldiler sağ olsunlar. Evet. Burası akşam üzeri evimizin ve Sarıağıl köyünün görüntüsü. Evet, gördüğünüz gibi sisli bir hava. Kış geldiği zaman buralara biraz kar yağar. O zamanlar daha neşeli oluyor haliyle. Bu şekilde gidip geliyoruz işte, ne yapacağım. Herkese iyi günler dilerim.